Kimse gördü mü? Geç oldu çünkü saatte.
Yok yok, görmedi kimse.
Sağ ol abla. Biraz benimle durur musun? Aklıma hep karakol geliyor da düşünmek istemiyorum. Yani öyle konuşuruz.
Geç sen, geliyorum.
Beni nasıl bırakmışlar, bir şey dedi mi Han?
Demedi.
Kesin gidip yalvardı o komisere. Kardeşim olmadan çıkmam ben buradan dedi. Yazık. Ben ne yaptım peki? Yine utandırdım onu.
Gülben kim olsa korkardı. O utanmamıştır. Onun öyle huyları yok. Bir şey olmaz.
Öyle deme be abla. Vallahi sen orada değildin ama ben gördüm. O kadar üzüldü ki. Yine hep yerleri o sildi biliyor musun? Ben niye böyleyim abla? Niye tutamıyorum kendimi? Niye yapıyorum istemeden her şeyi? Sırf bu değil. O kızı itmem de böyle ya. Bazen camdan dışarı bakıyorum da ben ne yaşıt kadınları görüyorum. Bir elinde torba, alışverişten çıkmış. Diğer eliyle de çocuğunun elini tutuyor. Ve eve gidecekler. Belki çocuğuna ders çalıştıracak.
Sonra ocağın üstüne yemeğini koyacak. Sonra süslenecek. Parfümler falan sıkacak yani. Güzel güzel giyinecek. Ne bileyim kocasını karşılayacak yani. Sohbet edecekler. Sofrayı hazırlayacaklar. Kadın adamın dertlerini dinleyecek belki. Çözüm bulacak falan. Gece olup da böyle yastığa başını koyduğunda mutlu bir şekilde uyuyacak sonra. Çünkü bilecek önemli olduğunu, değerli olduğunu bilecek. Yorgun girse de o yatağa hep mutlu uyanacak. Biz de her gece yataklarımıza yorgun giriyoruz ama hiçbir sabah mutlu uyanamıyoruz abla. Hiç kimse için önemli olamıyoruz. Birileri için önemli olamadık hiç. Ben Esat için önemli olmak istedim. Bu kadar.
Gülben, artık toparlaman lazım, kendine gelmen lazım.
Ne?
Unutacaksın Esat'ı. Kafandan silip atacaksın onu artık lütfen.
Kafamda değil ki abla. Kalbimde o benim.
Tamam işte. Neredeyse söküp atacaksın onu oradan. Yoksa her şey daha da kötü olacak. Pişman edecekler seni sevdiğine de, böyle düşündüğüne de.
Aşk hiçbir zaman pişman olmamaktır abla. Ben de olmayacağım. Ne olursa olsun. Ben hep gurur duyacağım onu sevdiğim için.
Gülben, Bak şimdi sana bir şey diyeceğim, beni çok iyi dinle. Aşk korkunç bir hastalıktır. Tamam mı? Seni yakalar, böyle tutar, vurur, çiğner, çiğner, tükürür. Böyle yapışıp kalırsın asfalta, tadı kaçmış sakız gibi. Anladın mı? Kalkamazsın. Üzerinden arabalar geçer, ayaklar geçer, kalkamazsın. Anladın mı beni?
Bu kadar kötü olamaz.
Bu kadar kötü.
Sen nereden bileceksin ki?
Biliyorum. Biliyorum işte, annemden biliyorum. Çektiklerinden, çektirdiklerinden biliyorum. Söz ver bana. Unutacaksın onu. Gülben, annem gibi mi ölmek istiyorsun? Ha? Yataklara düşüp, altı bezlenip etrafında kimse kalmadan insanlara beddua ede ede mi ölmek istiyorsun? Söz ver o zaman. Seni sevmeyeni sevmeyeceksin. Kaderinde olmayandan uzak duracaksın. Söz ver. Kardeşim lütfen söz ver Gülben. Uzak duracaksın.